Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı her şeyi biliyordu. Söylemek, anlatmak çok zordu. Sinan'ın akli dengesinin yerinde olmadığı söylense de Sinan Sardoğan'ın sağlık raporları onun aklında ve fiziksel anlamda bedeninde de bir kusur bulamamıştı. Herkes bu adam deli bey deli taklidi yapıyor yorumunda bulunmuştu ve bunun katil olma durumu gözüyle bakıyordu ama asıl gerçek ortaya çıkınca herkes şoka uğradı. Sinan Sardoğan katil mi? Neden tutuklandı? Sinan Sardoğan hakkında son dakika gelişmesi yaşandı ve evinde tutuklanan Sinan Sardoğan çok pişman olduğunu söyledi. Müge Anlı programına konu olan sosyal medyada Sapık Sinan olarak tanınan Sinan Sardoğan'ın gözaltına alındığına yönelik görüntüler ve haberler doğru çıktı. Arife Gökçe'nin Tokat'ın Allus ilçesinde kayıp olarak aranmasıyla ilgili televizyon programına katılan teyze günlerdir aranıyordu. Sinan Sardoğan Arife Gökçe'yi öldürüp evinin bahçesine gömmüş olabileceği düşünüldü. Bu durumla alakalı geniş bir inceleme başlatıldı.
Evin bahçesinde
Kazı çalışması yapıldı ve çıkan sonuç herkesi şoke etti. Gökçe'nin annem yok, başkasından bana ne?
kaybıyla ilgili benim de
Onlara niye üzüleyim? Bana ne?
Üzülecek olsam
ona mesaj attığım için üzülürüm dedi.
Şevki Sözen'in
Arife Hanım'ı bile öldürmüş olsa üzülür müsün sorusu üzerine öldüren kişiden bahsederek niye üzülecekmişim, Allah belasını versin diyen Sinan'ın sözleri yanlış anlaşıldı. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.